Kaza ofisimizin tam önünde gerçekleştiği için güvenlik kamerasından da bir izlemek istedik, bakmak istedik açıkçası. Ve baktığımızda şoke olduk. Küçük bir yavrumuz, küçük bir çocuğumuz, komşumuzun çocuklarından biri ve mucize eseri verilmiş bir sadakası varmış. Bunun mucizevi kurtuluşuna şahit olduk ve çok sevindik açıkçası. Hani derler ya cana geleceğine mala gelsin. Gerçekten de bunun bir örneği. Yani kaza olduğu için maddi bir hasar var evet gerçekten. Araç işte duramamış yukarıdan. Duramadığı için de işte toparlamak istemiş ve maalesef aşağı doğru kayarak inerken gene işte 2-3 komşumuzun arabasına zarar vererek durmuş. Ama dediğim gibi burada en önemlisi can kaybının olmaması. Bunun için sevinçliyiz.